İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Terrain yapımı serimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son e, mesh'i oluşturmuştuk ama materyali olmadığı için rengi bu şekilde bir e, uyarı rengi olarak belirt, belirtebileceğimiz e, bir renkte. Şimdi biraz e, hazırlık yapacağız önce materyal için. Bize e, burada bir takım klasörler gerekecek ama önce ilk olarak ondan da önce şu e, sahneyi ben mevcut sahneyi e, demo ismiyle kaydetmiştim. E, siz de eğer kaydetmediyseniz e, ki kaydetmediyseniz zaten Unity'yi kapatıp açtığınız zaman e, yaptığınız değişiklikler kaybolur. E, onun için burada bir klasör oluşturuyorum. Adını alt çizgi scenes, yani sahneler olarak değiştirdikten sonra bu demo isimli sahneyi onun içerisine koyuyorum ki bu şekilde daha derli toplu olsun. Şimdi bize tekstürler için bir klasör lazım. Yeni bir folder istedim. Adını alt çizgi textures, texture, texture'lar olarak değiştirdim. Bu klasörün içerisinde bir texture kullanacağız. Bu söylediğim resim dosyasını şu şekilde bulabilirsiniz. Google'da U V alt çizgi pattern yazarsanız bu şekilde ve görsellere girerseniz karşınıza ilk çıkacak olan şu en sol en üstteki, bunu kullanacağız. Onu ben download etmiştim. Şimdi onu kullanacağım. Texture seçiliyken, yani bu klasör seçiliyken sağ e, butona tıkladıktan sonra çıkan menüde Import New Asset e, düğmesine tıkladığımızda masa üstünde biraz önce görmüş olduğunuz resmi burada e, sisteme dahil ettim texture olarak. Bu tamam şimdilik texture klasörü. Bize bir de e, materyaller için bir klasör lazım. Onun için yeni bir klasör istedim. Onu da adını Materials olarak değiştirdim. Ve onun ne, e, üstü seçiliyken, yani şu şekilde hiçbiri seçiliyken değil de e, Materials klasörü seçiliyken sağ butona tıklıyorum. Tekrar bir e, folder istiyorum. Onun altında bir folder daha var. Bunun ismi muhakkak Resources olmak durumunda. Tekrar devam ediyoruz. Yine bu Resources seçiliyken, yine yani şu şekilde hiçbiri seçiliyken değil de özellikle bu Resources seçiliyken sağ butona tıklıyorum. Yani burada Create menüsünden yeni bir materyal istedim. Materyalin ismini de M alt çizgi U V test olarak düzelttim. Ee, sonra yapacağım diğer işlemde e, bu biraz önceki texture'ü alıp Albedo'nun içerisine bırakıyoruz. Sağ taraftaki e, materyalimiz aynı zamanda bu texture'e de e, sahip olmuş durumda. Şimdi e, bu değişiklikleri ben play modunda yapmışım. E, durdurdum. Play modunda yaptığımız zaman e, hiyerarşi kısmındaki değişiklikler kaybolur. Ama biz zaten orada bir değişiklik yapmamıştık. Sadece proje kısmında bir takım e, ilaveler yapmıştık. Şimdi e, materyalimiz hazır. Resource'un içerisinde şu sağ alt köşede gördüğünüz materyal. Şimdi play butonuna basalım. Geçici bir deneme yapalım.
E, ve bu materyali play modundayken alıp objemizin üzerine sürükleyip bıraktım. Ve hiyerarşi kısmında özellikle mesh isimli objemizi seçtim. E, o pembe renk gitti ama bizim tekstürümüz henüz yok. Çünkü U V henüz yok e, objemizde. O U V'yi özellikle biz hazırlamamız, bizim hazırlamamız gerekiyor. Çünkü mesh'i zaten biz yapıyoruz. Hazır bir mesh kullanmıyoruz. Dolayısıyla bizim yapmamız lazım. Bunun için e, izleyeceğimiz yol şu. Terrain Patch e, script dosyasında bir takım işlemler yapacağız. E, vertices add kısmına geliyoruz. Yani create grid, grid'i oluşturduğumuz fonksiyonun içerisinde o her vertex noktasının oluşturulduğu, vektör üç cinsinden oluşturulduğu e, for döngüsünün içerisinde e, vertices'in hemen altına şöyle bir ilave yapacağız. Variable u eşittir. Biliyorsunuz U V map iki boyutlu bir map'tir. E, X, Y, Z ile karışmaması için X yerine U, Y yerine de V kullanılır. E, burada onu kullanıyoruz biz de. U eşittir. Normal X koordinatını e, aralardaki boşluk olan spacing ile çarpıyoruz. Ve e, çıkan miktarı da tekrar size eksi bir e, kadar spacing ile e, bölme işlemi yapıyoruz. Şimdi burada neden böyle bir bölme işlemi yaptık? Çünkü e, U V map'te e, sayılar en küçükten en büyüğe sıfır ile bir arasında değişir. U V map'in özelliği odur. O yüzden biz de e, kendi X Y koordinatlarımızı e, öyle bir orantıyla ayarlıyoruz ki e, maksimum değer yine e, bire gelecek şekilde olsun. Burada e, diğer e, V'yi de hesap edeceğiz. Variable V eşittir. O da e, X yerine Z geliyor. Yine yalnız kendisi otomatik tamamladı. Z dedik. Çarpı spacing diyoruz. Sonra e, diğer kısmı aynı. Yine bölü dedik. Parantez içerisinde size eksi bir çarpı spacing dedik. Bu şekilde e, hesap ettirmiş olduk. Ve sıradaki yapacağımız işlem de e, geçen ders hatırlarsanız e, hazır burada private e, listleri tanımlarken U V'yi nasıl olsa kullanacağımı söylemiştim ve hazır zaten tanımlamıştım. E, şimdi buna atama yapacağız demin yazdığımız yerde. E, madem U ve V'yi hesap ettik, o zaman diyeceğiz ki U V, U V's listesine ilave yapıyoruz. Listeye bir yeni bir eleman koyuyoruz. Vektör iki cinsinden olduğu için new vektör iki diyoruz. Parantez içerisinde de U virgül V diyoruz. Aslında şu aşamada U V'yi hesap ettik ama bundan daha mesh'in haberi yok. Çünkü bu listeyi henüz mesh'e bildirmedik. O bildirme işleminde yaptığımız zaman e, mesh bilecek e, U V'nin bu şekilde olduğunu.
E, yalnız e, şurada da var biliyorsunuz. E, e, bizim grid'i oluştururken e, bu for döngüsünü, yani vertice'e ekleme işlemini ikiye bölmüştük. Çift numaralı satırlar için üst kısım, tek numaralı satırlar için alt kısım kullanıyorduk. Dolayısıyla alt kısımda da aynı işlemi yapacağız. Biraz önce yaptığımız U ve V hesap etmesine. Burada da yine e, var U diyoruz, eşittir. Yani bu sefer position x kullanıyoruz. Çünkü yukarıda biliyorsunuz bu e, kısımda x yerine position x kullanılıyor. Position x'i yine deminki gibi e, bölü dedik. Size eksi bir çarpı spacing aynı şekilde noktalı virgül. Altında da <clears throat> yine var v diyoruz. Yani burada z'de bir değişiklik olmadığı için z çarpı yine kendisi tamamladı. Şöyle yapalım. Z çarpı spacing diyoruz. Sonra onu bölüyoruz. Yine iki parantez açtık. Size eksi bir çarpı spacing'e. Aynı şekilde yazdık bunu da. Ee, yine U V listesine bunu da dahil etmemiz gerekiyor. Add dedik. Parantez içerisinde new vektör iki diyoruz. Ve yukarıda hesap ettirdiğimiz U, U'yu ve V'yi kullanarak bir vektör iki, yeni bir vektör ikiyi U V listesine ekliyoruz. Bu grafik kartında texture kaplaması yapılırken e, texture, image texture kullandığımız için U V, e, U V map muhakkak gerektiğinden dolayı onu burada hesap ettirdik. Şimdi hesap ettirdik. Bir de aşağıya iniyoruz. Mesh'i oluşturduğumuz kısımda biliyorsunuz en alt kısım. Orada Mesh'in e, vertexleri belirtildikten hemen sonra buraya aynı zamanda Mesh'in U V özelliği de var. Bakın otomatik tamamlamada çıkıyor zaten. En üstteki U V'yi kullanıyoruz. E, eşittir diyoruz. Biraz önce hesap ettirdiğimiz U V listesini deminkilerde, daha önceki vertexlerde yaptığımız gibi array'e çevirmek zorundayız. Bu şekilde verdik. E, şimdi bunu da yaptıktan sonra bir deneme yapalım. E, ne hale gelmiş şu haliyle. kontrol S ile kaydediyoruz. Yine biraz önce yaptığım gibi play düğmesine tıklıyorum. Mesh burada. Materyal alıp sürüklediğim zaman evet şu anda artık texture'ümüz hazır. Ee, bir iki işlem daha yapacağız. Çünkü şu anda texture'ün tamamını, e, yani resmin tamamını bu çok büyük olan e, terrain'in üzerinde tek parça olarak görüyoruz. Halbuki e, tile işlemi de var biliyorsunuz. E, tile işlemi yapmak için e, şimdi tekrar e, bir iki işlem yapacağız. E, bir de e, her seferinde böyle yapmak zorunda olmamamız lazım. Yani play butonuna bastık. E, mesh geldi. Buradan materyali alıp buraya sürükleyerek bırakmayacağız. Biz play butonuna basar basmaz o işlem kendi kendine oluşacak. Bunun için materyalle ilgili birkaç e, ilave daha yapmamız gerekecek. Bir tanesi şu.
E, yukarıya gidiyoruz. E, daha önceki derste bir mesh renderer tanımlamıştım. Onu kaldırıyorum çünkü doğrudan kullanacağız. Objenin mesh rendererine doğrudan get component komutuyla erişeceğiz. Buna gerek yok. Ama onun yerine materyal tanımlayacağız bir tane. E, private diyoruz. Yine materyal materyal dedik. Adı basit olsun. Materyal olsun gene. E, sonra e, terrain patch'te e, size'ı bir arttırdık. Spacing'i belirttik. Ondan sonra materyali burada bir e, atamasını yapmamız lazım. Materyal eşittir neredeydi? Oluşturmuştuk biraz önce. Resources isimli klasördeydi. Onu bir gösterelim. Resource klasörü bakın burada. Onun içerisinde materyalimiz var. İsmi M alt çizgi U V test. Onu burada işte script kodunun içerisinde kullanabilmek için e, resources diyoruz. Sonra load diyoruz. Komut bu. Resources nokta load diyoruz ve parantez içerisinde de o biraz önceki ismi yazıyoruz. Yani materyalin ismini yazıyoruz. U V test. Bu şekilde ona burada erişebileceğiz. Yalnız sonuna bir as materyal demek zorundayız. Evet, bu bu şekilde. Hatanın gitmesi lazım. Gitti. Ee, şimdi geldik e, bir de mesh filter kısmına. Burası bu kadar. Yine aşağıya iniyoruz. Materyalimiz hazırlandı çünkü burada. E, mesh'i oluşturduğumuz en alt kısma geri dönüyoruz. Burada e, mesh filter'ın mesh'i verildikten hemen sonra e, bu sefer şöyle diyoruz. Mesh object, oluşturduğumuz mesh object'in e, get component diyoruz. Sonra e, küçüktür büyüktür işaretleri arasında, bunu geçen derste de belirtmiştik. E, ulaşmak istediğimiz komponentin ismini yazıyoruz. Bir aç kapa parantez yapıyoruz. Ondan sonra artık bu mesh renderer'ı elde etmiş olduk. E, dolayısıyla bunun e, materyal bilgisini nin e, materyal bilgisinin e, pardon, önce şeyi verecektim. E, tamam doğru, buraya kadar tamam. Materyali eşittir materyal diyoruz. Yukarıda e, oluşturduğumuz materyalin atamasını yapıyoruz. Önce bir şimdi bakalım. E, bu şekliyle tile'ı sonra yaparız. Kontrol S'ye bastım. E, şimdi e, objenin materyalini verdiğimize göre artık play butonuna bastığımızda sürükleyip bırakmamıza gerek kalmadan, biraz önce öyleydi hatırlıyorsunuz. Ancak sürükleyip bıraktığımız zaman materyal atın, atanıyordu. Şimdi doğrudan doğruya kod aracılığıyla materyali atamış oluyoruz. Materyalin de kendi tekstürü olduğu için onu da görüyoruz. Çünkü U V map'i ayarladık. Burada bir de tile işlemi var. Onu da yapalım. Ee, yine aynı şekilde yapacağız. Burada e, yine mesh obje diyeceğiz. Sonra get component diyeceğiz. Mesh renderer diyeceğiz. Buraya kadar hep aynı. Sonra materyal de tamam. Fakat materyalin e, bir özelliği var. Main texture scale değeri. E, aşağıdan devam edelim. Eşittir buraya koyalım. Sağ tarafta fazla yer kalmadı. Şöyle alt satırdan devam ediyoruz. Eşittir dedim. E, bir vektör tanımlayacağız tabii ki. New vector iki.
Vektör iki cinsinden bir scale işlemi olacak bu. E, parantezi açıyoruz. sıfır nokta bir f çarpı parantez içerisinde size eksi bir ve diğeri de aynı şekilde sıfır nokta bir f çarpı yine parantez içerisinde size eksi bir. Bu şekilde e, tile işlemini de yapmış olduk. Yine kontrol S ile kaydediyorum. Tekrar Unity'ye dönüp çalıştırıyorum. E, deminkinden farklı olarak bu sefer eğer sadece bir parçaya yaklaşacak, yaklaşacak olursak şöyle e, çok daha küçük alanlara e, bizim e, resmimizi yerleştirebildik. Bir tanesi şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanedir. Biliyorsunuz orijinal resmimiz. Yani bu şekilde onu yerleştirmiş olduk. Bir de e, bizim Terrain Demo'nun içerisinde Terrain Demo'ya geçecek olursak e, Spacing'i dört vermiştik. Bir deneme için öyle bir şey gerekmişti. Aslında bunu bir yaparsak eğer kontrol S, tekrar Unity'ye döndük. Durdurup e, yeniden play butonuna basacağız. Şu pencereyi kapayalım. Unity'ye döndük. Play butonuna bastık. Ee, tekrar yaklaşacağız bir tanesine. Şöyle biraz daha yaklaşacak olursak. Bu sefer tam bir yaptık orantısını ve e, şimdi size şurada göstermek istediğim şey e, daha önce ilk derste bir grafiğimiz vardı. Onu bir ekrana getirelim şu şekilde. E, ilk çizdiğimiz poligon buydu. E, şimdi burada bizim e, Unity'de şu bir tane kareyi, sadece bir tanesini bu grafikte çizeceğim şimdi. E, başka bir renk kullanalım. E, şuradan da çizmeye başlayalım. Şu şekilde. E, buradan tekrar devam edeceğiz. Şuraya kadar. Sonra buradan yukarıya. Oradan da şunu biraz daha şöyle yapalım. Şöyle bir kare buna karşılık geliyor. Bizim normal e, poligonlarımızda aslında e, diğerlerini de çizecek olursak sıfır altı bir vardı. Yani sıfır altı bir poligonu vardı. E, sonra bir de e, bir altı yedi vardı tekrar. bir altı yedi var idi. Ve dolayısıyla e, kontrol Z, şuradan buraya geldik. Şurada gördüğünüz bir tanesi e, şurada mor renkli olarak çizdiğim olmuş oluyor. Eğer şu üç tane sarı üçgeni düşünecek olursanız o da bu ekranda e, şuraya kadar geliyor. Poligon bu şekilde kapanıyor. Yani sonuç itibarıyla e, bu dersin sonucunda hem e, materyali hem tekstürü vermiş olduk. Hem de e, tile'ı değiştirdiğimiz zaman ne kadar büyük bir terrain'e bakıyoruz veya ne kadar küçük bir terrain'e bakıyoruz onu görebileceğiz. Neyi demek istiyorum? Son bir de onu yapalım. Şu şeyi çok yükseltmiştik. yüz yirmi sekiz yapmıştık. Onu mesela beş yaparsak kontrol S'ye kaydeder. Tekrar döner. Yeniden play butonuna basacak olursam e, Tekrar yaklaşırsak bakın bu sefer e, fazla büyük olmayan bir terrain yaptığımız çok açık bir şekilde görülüyor. Çünkü artık üzerinde bir texture var ve bu texture bize görsel olarak e, şu anda e, çok daha küçük bir terrain parçasında çalıştığımızı ifade ediyor. Bir sonraki derste yine tekrar devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.